Sevgili gençler merhaba. Milli Eğitim Bakanlığı'nın 11. sınıflara yönelik hazırlamış olduğu ikinci yazılı senaryomuzun soru çözümlerine hoş geldiniz. Toplamda 6 tane sorumuz var. Tabi yazılı çalışması için 6 tane soru biraz yetersiz. Kanalımızda binlerce soru çözümü mevcut. Açıklamaya bırakacağım linklerden yazılıya yönelik konularla ilgili soru çözümlerine bakabilirsiniz. Yazılı sorularına geçmeden önce kanalımıza abone olup like atmayı ve arkadaşlarımıza kanalımıza tanıtmayı lütfen unutmayalım. Lafı daha da uzatmadan şimdi soru çözümlerimize başlayalım. Birinci sorumuzda sürtünmelerin ihmal edildiği yatay bir düzlemde 2 kilogram kütleli X, Y toplarının hız büyüklükleri sırasıyla 5 ve 7 metre bölü saniyedir. X ve Y topları şekildeki gibi hareket ederken merkezi çarpışıyor. Buna göre A, X ve Y topların çarpışmadan sonraki hızlarının kaç metre bölü saniye olduğunu işlemleri göstererek hesaplayınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar aslında burada herhangi bir işlem yapmadan dahi cevaba ulaşabilirsiniz. Neden? Deneysel şöyle bir netice var arkadaşlar. Eğer cisimler eşit kütleli olduklarında hızlarını değiş tokuş yapıyorlar. Her zaman mı? Her zaman. Ondan dolayı da aslında cevabın X, Y'ye, Y de X'e hızını aktaracağından dolayı X'in sol tarafa yani eksi yönde 7 metre bölü saniye, Y'nin de sağ tarafa doğru X'in hızını alarak 5 metre bölü saniye gideceğini bulabilirsiniz. Hatta bununla ilgili diğer bir deneysel neticemiz vardı. O da eşit büyüklükteki momentumlarla cisimler birbirlerine doğru hareket ederse, yani momentumları zıt yönlü olursa, eşit büyüklükte ve zıt yönde olursa bu sefer de geldikleri hızlarla geri dönüyorlardı esnek çarpışmada. O halde arkadaşlar bizden işlemlerini göstererek hesaplayınız dediği için şimdi bakın bu cevaplara işlem yapıp ulaşmaya çalışacağım. İlk olarak çarpışmalarda momentum korunduğu için X'in çarpışmadan önceki momentumu çarpışmadan sonraki momentuma eşitleyeceğim. Tabii momentum vektörü olduğu için vektörel olarak bir konum gerçekleşecek. Olay ne? Çarpışma. Çarpışmadan önceki cisimlerin momentumları topluyorum. Çarpışmadan sonrakileri eşitliyorum. X'in momentumuna baktığımızda 2 çarpı 5'ten dolayı pozitif yönde 10. Yine negatif yönde de arkadaşlar 2 çarpı 7'den dolayı 14, eksi 14 eşittir m çarpı v dediğimizde çarpışmadan sonraki hızlarını bilmediğim için 2 tane vx, buna da 2 tane vy diyorum. Kütleleri 2 olduğundan dolayı. Buradan eksi 4 eşittir 2 tane vx artı 2 tane vy. Buradan sadeleştirme yaptığımda eksi 2 eşittir vx artı vy şeklinde bir sonuçla karşılaştım. Yani şu an bir denklem elde ettim. Bu denklemden x ve y hızlarına ulaşamadım. Sadece toplamının eksi 2 olduğunu anladım. Bakın toplamı eksi 2 yapıyor değer olarak tabii. İkinci olarak yine enerji esnek çarpışmalarda kinetik enerji korunduğundan dolayı buradan çıkan şöyle bir sonucumuz vardı. V1 artı V1 üssü eşittir V2 artı V2 üssü olmak üzere. Bu ne demekti öğretmenim? Bu da arkadaşlar Cisimlerin çarpışmadan önceki hızlarıyla çarpışmadan sonraki hızlarının vektörel toplamları birbirlerine eşit oluyormuş. Yani x'in çarpışmadan önceki hızıyla çarpışmadan sonraki hızının vektörel toplamı y'nin x'ine eşit olacak. Şimdi çarpışmadan önceki hızı 5. Çarpışmadan sonrakini bilmiyorum, Vx. Diğerinin eksi 7 çarpışmadan önceki, çarpışmadan sonraki bilmiyorum, Vy dediğimde buradan matematiksel denklemimiz Vy eksi Vx'in 12'ye eşit olduğu bilgisi olmuş oldu. Şimdi arkadaşlar bu iki denklemi bir araya getiriyorum ve topluyorum. Topladığımda 10 eşittir. Vx'ler birbirlerini götürdü. 2 tane Vy kaldı. Vy'yi çektim buradan. Ne çıktı? 5 metre bölü saniye, hem de pozitif. Evet, denklemde yerine koyalım bakın burada bu sefer. 5'i yerine koyduğunuzda 12 eşittir 5 eksi Vx. Buradan da arkadaşlar işleme devam ettiğimizde bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa atarsak Vx'in eksi 7 metre bölü saniye, yani negatif yönde 7 olduğunu da görmüş olduk. İşleme gerek var mıydı normalde bulmak için? Yoktu. Çünkü deneysel bir netice var arkadaşlar. Hep eşit kütleli olduklarında hızlarını değiş tokuş yapıyorlar. Hemen Newton sarkacı gelsin aklınıza. Sarkacın bir tane bilyesini çekiyorsunuz, bırakıyorsunuz, öbürüne çarpıyor. Oradan diğeri fırlıyor. Eşit büyüklükteki hızlarla fırlıyorlar. Hızlarını değiş tokuş yapıyorlar. B şıkkında cisimler ne tür çarpışma yapmıştır açıklayınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cisimlerimiz bakın bir esnek çarpışma gerçekleşiyor. Yani esnek çarpışma cisimler çarpıştıktan sonra birbirlerinden bağımsız olarak hareket ediyorsa buna esnek çarpışma diyoruz. Tabii esnek çarpışmada merkezi ve merkezi olmayan olmak üzere ikiye ayrılmış oluyor. Bu merkezi bir esnek çarpışma. Neden? Cisimler çarpıştıktan sonra doğrultularını, önceki doğrultularını değiştirmiyorsa buna merkezi esnek çarpışma diyoruz. Yani aynı doğrultuda çarpışmadan önceki hareket doğrultuları ile çarpışmadan sonraki hareket doğrultuları aynı doğrultu. İşte bunun adı merkezi esnek çarpışma şeklinde böyle bir hareketi yapmıştır diyeceğiz. İkinci sorumuzda her bir bölmesinin ağırlığı 2 Newton olan eşit bölmeli türdeş homojen çubuğun desteğe temas eden ilk iki bölmesi çift katlı, çubuk 5 Newton ağırlıklı cisim ile şekildeki gibi dengededir. Buna göre çubuk ve cisimden oluşan sistemin ağırlık merkezi destekten kaç bölme uzaklıktadır, işlemlerini gösteriniz şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar buradaki çubuğun ağırlık merkezinden ağırlığını asalım. Çift katlı olduğundan dolayı bakın burada o zaman 2, 2, 4 tane ve her bir tanesi de 2 Newton şiddetinde olduğu için 8 Newton'u buradan astım. Sonra arkadaşlar gelelim diğer tarafa. Diğer tarafta 3 tane bölmemiz var. Onu da tam ağırlık merkezinden tam ortasından aşağı yönde astım. O da arkadaşlar 6 Newton şiddetinde. Yine buradaki cismin de 5 Newton şiddetinde olduğunu belirtmiş. O halde buradan da 5 Newton'luk ağırlığımızı asalım. Yani cismin ağırlığı da 5 Newton.
Şimdi sistem dengedeyse desteğin uç noktasına göre tork alıyorum arkadaşlar. Burada T bunu yukarı yönde döndürmeye çalışıyor. Ağırlıklar da aşağı yönde döndürmeye çalışıyor. Yukarı yöndeki tork etkisini aşağı yöndeki tork etkisine eşitliyorum. Artı yöndeki tork eksi yöndeki tork olsun. Aslında sağ el kuralıyla dışarı içeri bir torklar var. Bunların torklarını birbirlerine eşitliyorum. Buna göre T'nin torku T çarpı 1, 2, 3, 4. T çarpı 4 eşittir diyeceğim. Ağırlıklarının torkları toplamı. Yani 8 çarpı 1 artı 5 çarpı 2, 5 çarpı 1, 2, 3, 15 artı 6 çarpı arkadaşlar 1, 2, 3, buçuk. 6 ile 3,5'u çarparsanız 21 yapar arkadaşlar. 21. 4T eşittir. Karşımıza 23. Burası da 21 olduğu için 44. T dediğimiz değer 11 Newton ip gerilmesi çıkmış oldu. Şimdi ip gerilmesi 11 Newton. Adam bize ne soruyor? Soruda istenilen ne? Çubuk ve cisimden oluşan sistemin ağırlık merkezi neresidir diye soruyor. O zaman şöyle yapamaz mıyız? T'nin torku buradaki çubuk ve cisimden oluşan sistemin ağırlıklı merkezlerinin torkunu sağlamış olacak. O zaman yazalım T çarpı 1, 2, 3, 4, T çarpı 4 eşittir. Toplam ağırlığımız ne kadar arkadaşlar? İşlem yaptığımızda bakın çubuk ve cisimden oluşan topladığımızda burayı 11, 19. 19 çarpı x uzaklığında dediğimizde T de 11 olduğu için 44 eşittir. 19x dersek x'i çektiğimizde küçük bir değer çıktı. 44 bölü 19 şeklinde bir uzaklıkta, bölme şeklinde bir uzaklıkta olmalı diyeceğiz. Cevabımız 44 bölü 19'tur. Üçüncü sorumuzda 5 kilogram kütleli eşit bölmeli türdeş çubuk ve kütlesi 10 kilogram olan cisim gerilme kuvveti T olan çelik iple şekildeki gibi dengededir. O noktasında duvarın çubuğa uyguladığı tepki kuvvetinin yatay ve düşey bileşenleri sırasıyla Nx ve Ny'dir. Buna göre O noktasında duvarın çubuğa uyguladığı tepki kuvvetinin yatay ve düşey bileşenlerinin işlemlerini göstererek hesaplayınız şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sistem dengede ise dengenin iki şartı var. 1. Dengenin birinci şartı toplam kuvvet 0. Yani bu ne demek öğretmenim? Sağa çekenler, sola çekenler, yukarı çekenler, aşağı çekenler eşit olacak veya herhangi bir yönde kuvvet varsa ters yönde başka bir kuvvete eşit olacak. Dengenin ikinci şartı. Dengenin ikinci şartı toplam tork 0. Yani cisim dönmeyecek. Cismin neresine göre tork alırsanız alın, kuvvetlerin torkları birbirlerini dengeleyecek. O zaman arkadaşlar bu denge şartlarını kullanarak burada duvarın menteşenin uyguladığı tepki kuvvetini, çubuğa uyguladığı tepki kuvvetini bulmaya çalışıyorum. Şimdi buradaki ip gerilmesine T dediğimizde bakın T'nin iki tane bileşeni var. Bir yatay bir de düşey bileşeni olmak üzere bakın. Yatay bileşeninin torku yok. Uzantısı dönme noktasından geçtiği için. Düşey bileşeninin torku var. O halde T'nin düşey bileşeni sinüs alfa bileşeni, yani T çarpı 0.5 diyorum veya T bölü 2 diyelim buna. Peki T'nin Düşey bileşeninin O noktasına göre torkunu ağırlıkların torkuna eşitleyeceğim. Şimdi 5 kilogram kütleli eşit bölmeli türdeş çubuk demiş. Şimdi kütlesi 5 kilogramsa ağırlığı 50 Newton'dur. Yer çekimi ivmesi 10 olduğundan dolayı ağırlığına 50 Newton dedim. Yine 10 kilogramlık bir cismimiz var. Onun da ağırlığı 100 Newton şiddetinde olacak. O zaman 50 ile 100'ün torkunu T bölü 2'nin torkuna eşitliyorum. Eşitleyelim. Bakın T bölü 2 çarpı hop menteşeye olan uzaklığımız. Burası arkadaşlar 1, 2, 3, 4. 4 bölme. Eşittir. 50'nin torku 50 çarpı 2 artı yine buradaki 100'ün torku 100 çarpı 3. 100 çarpı 3. Buradan 2T eşittir. 100 artı 300'den dolayı 400'ü 2'ye bölerseniz T eşittir. Buradan karşımıza 200 Newton şiddetinde çıkar. Şimdi dengenin ikinci şartından T'nin 200 Newton büyüklüğünde olduğunu anladım arkadaşlar. Şimdi T'yi 200 Newton yazarsak düşey bileşeni de kaç yaptı? 100 Newton yapmış oldum. Şimdi yukarı çekenler aşağı çekenler eşit olacak mı? Dengede kalması için cismin. Evet, burada ortak payda ne? Çubuk. O zaman çubuğu yukarı çeken 100 var. Aşağı çeken 150 var. Ne lazım? Yukarı yönde 100 lazım. Demek ki buradaki menteşenin uygulamış olduğu tepki kuvvetinin düşey bileşeni, yani NY diyelim bu bileşene, 50 Newton olması gerekiyor. Çünkü yukarı çekenler aşağı çekenler eşit olacak. Yukarı çeken burası 100 olduğu için burası 50 olacak ki aşağı çeken 150'ye eşit olsun. Peki sağa çekenler de sola çekenlere eşit mi? Evet. O zaman sağa çeken de arkadaşlar bakın bu duvarın menteşenin uygulamış olduğu tepki kuvveti, ona da Nx dersem sola çekenlere eşit olacak. Sola çeken ne var peki? Buradaki ip gerilmesinin yatay bileşeni var. Yani kosinüs 30 bileşeni. O halde ben buraya t çarpı kosinüs 30 yazıyorum. Bunun sayısal değerini hemen yan tarafta hesaplayalım. T'miz 200, kosinüs 30 da kök 3 bölü 2 olduğundan dolayı burası 100 kök 3 Newton şiddetinde olur. Burası da arkadaşlar 100 kök 3 çıktı mı? Evet. Peki burası 100 kök 3 ise sola iten sağa çekene eşit olacak. N'in x bileşeninde o zaman 100 kök 3 Newton şiddetinde olması gerekir. Bize Nx ve Ny sorulmuştu. N'in x bileşeninin 100 kök 3 Newton şiddetinde, Y bileşeninin de 50 Newton şiddetinde olduğunu bulduk. Dördüncü sorumuzda sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda yerden h kadar yükseklikteki K noktasından yatayla ilk hızı 30 metre bölü saniye olan bir cisim atıldığında şekildeki yörüngeyi izleyerek eğik düzlemin ucundaki L noktasına çarpıyor.
Buna göre H yüksekliği kaç metredir? İşlemlerini gösteriniz şeklinde sorulmuş. Gerekli matematiksel ifadeler verilmiş. Şimdi arkadaşlar buradan cismi attığımızda L noktasından çarpıyorsa aslında buradaki hareket bakın nasıl bir hareket arkadaşlar? Yatay atış hareketi olmuş oluyor. Yani cismin belli bir yükseklikten yatayla atılmasıyla yapmış olduğu hareket. Peki burası 53 olduğu için 3, 4, 5 üçgeni, yani 53'ün karşısına 4K dediğimizde bakın burası ne yapıyor? 3K yapmış oluyor ve burası da 5K uzunluğunda olacak. Peki o zaman yatay atış hareketi iki hareketin birleşimiyle oluştuğu için düşeyde serbest düşme hareketi, yatayda ise sabit hızlı hareket. Neden yatayda sabit hızlı hareket? Çünkü cisme yatayda herhangi bir kuvvet uygulanmıyor. Hava sürtünmesi ihmal edildiği için. Ondan dolayı da sabit hızlı hareket yapıyor. Düşeyde niye hızlanıyor aşağı doğru? Düşeyde bir ilk hızı yok. Ama yer çekim kuvvetinden dolayı yer çekimi ivmesiyle aşağı doğru hızlanmış oluyor cismimiz. O halde arkadaşlar yatayda sabit hızlı hareket, düşeyde serbest düşme hareketini burada yapmış oluyor cismimiz. Şimdi yatayı yazıyorum. Yatayda 3K yolunu alıyor ve 30'luk hızla, bu arada geçen süreyi de bilmiyorum. Ona da arkadaşlar T diyeceğim. Gelelim şimdi düşeyde. Düşeyde 4K kadar yol alıyor. H eşittir 1 bölü 2 GT kare formülünden yani. O zaman buraya da 1 bölü 2 çarpı G çarpı T'nin karesi diyorum. Sonra bunları arkadaşlar düzenliyorum. Bakın burası G yerine 10 yazdığınızda 5T kare çıkıyor. Şimdi bunları taraf tarafa oranlıyorum. Yine 3'ler birbirlerini götürsün. Burada 10 kalmış oldu. 4 ile K'lar da birbirlerini götürünce 40 tane T'nin 5 tane T kareye eşit olduğu bilgisiyle karşılaştık. 5 ile sadeleştirince 8T eşittir T kare deyince T'lerin bir tanesi de giderse karşıma arkadaşlar T eşittir 8 saniye şeklinde bir bilgi çıkar. Demek ki buradaki zamanımız 8 saniyeymiş. 8 saniyede bu cisim buraya çarpıyor. Bizden yüksekliği istiyordu arkadaşlar. Hemen denklemde yerine koyarım. H yüksekliğimiz eşittir 4 tane K idi arkadaşlar. O zaman bu 4K'yı yazmanıza gerek yok. Çünkü zaten 4K H'a eşit. Buradan da 1 bölü 2 G çarpı T'nin karesi diyorum. Bunu da 5T kare olarak sadeleştirdiğimde bakın 5 tane T'miz 8'li karesini 64 dediğimizde H 320 metre yüksekliğinde bir değer olarak karşımıza çıkar. Beşinci sorumuzda homojen bir metalden yapılmış 100 cm uzunluğundaki düz KL tel çubuğunun 60 cm kısmı şekildeki gibi bükülerek bir halka oluşturuluyor. Buna göre oluşturulan sistemin ağırlık merkezinin K noktasına olan uzaklığı kaç santimetredir şeklinde sorulmuş. İşlemlerini gösteriniz şeklinde belirtiliyor.
Arkadaşlar çubukların ağırlıkları uzunluklarıyla doğru orantılıdır. O zaman ağırlığını ağırlık merkezinden şöyle aşağı doğru asıyorum. Yani ağırlığı 100 cm olduğu için 100P ağırlığında diyelim. Peki burada 40 cm olduğundan dolayı arkadaşlar bize ikinci şeklin ağırlık merkezi sorulduğu için o halde buradan 40 santimetrelik kısma 40P ağırlığında diyeceğim. Yine diğer geriye kalan kısmı da 60P ağırlığında olacak. Çünkü 60 santimetresi kalmış oldu. O zaman buraya da 60P demek istiyorum. Peki şuradaki yarıçapı bulalım mı arkadaşlar? Yarıçapı bulalım. R diyelim şuralara. Şimdi çemberin çevresi çevre eşittir 2pi r yardımıyla bulunuyordu. O halde 60 santimetrelik bir uzunluk söz konusu. O zaman pi'yi de 3 yazarsam R'yi çektiğimizde 10 santimetrelik bir yarıçap uzunluğuyla karşılaşmış olduk. Peki iki tane ağırlığımız var arkadaşlar. Bunların toplam ağırlık merkezini soruyor. Bunu nasıl yapabiliriz? Bakın K'ya göre tork alarak ikisinin ağırlığının ayrı ayrı torklarını toplam ağırlık merkezinin torkuna da eşitleyebiliriz. Toplam ağırlığının torkuna da eşitleyebiliriz. O halde bunu uygulayalım. Yani 40P'nin torku buralara 20 santimetre, 20 santimetre dediğimizde çünkü homojen bir metalden yapılmış bu. O halde burada 40P'nin torku 40P çarpı 20 santimetre artı 60P'nin torku 60P çarpı 10, 40 da burası 50 santimetre. O da eşittir. Bunların toplam ağırlığının yani 100P çarpı uzaklığına da ağırlık merkezine olan uzaklığına da x diyorum. Tabii şuraya P yazmayı unutmuşuz. Burası 800P, burası da 3000P olduğu için 3800P eşittir 100P çarpı x çıktı. P'ler gitti, sıfırlar gitti. Karşımıza x eşittir 38 santimetre uzunluğu çıkmış oldu. Yani Kayseri çıkar arkadaşlar. Cevabımız 38 olmalı. Altıncı ve sonuncu sorumuzda her bir bölmesinin ağırlığı G olan eşit bölmeli türdeş homojen çubuğun soldan ilk iki bölmesi çift katlıdır. Çubuk 2G ağırlıklı cisim ile şekildeki gibi dengeleniyor. Buna göre ipte oluşan gerilme kuvvetinin büyüklükleri oranı T1 bölü T2 oranı kaçtır? İşlemlerini gösteriniz şeklinde sorulmuş. Bir kere arkadaşlar her bir bölmesinin ağırlığının G olduğu bir çubuktan bahsediliyor. O zaman buralar çift katlı olduğundan dolayı burası 2G, 2G dediğimizde 4G ağırlığını buradan asalım. Yine buradaki cismimiz 2G ağırlığındaymış. Geriye kalan cismimize baktığımızda burası da 2, 2, 4 birimden oluştuğu için totalde buraya da 4G ağırlığında dedik. Şimdi bundan sonra karşımıza ne çıkıyor arkadaşlar? Kesişen kuvvetlerin dengesi çıkmış oluyor. Yani bir sistem var. Bu sisteme baktığımızda sistem dengede. Dengenin iki şartı vardı. Bir, toplam kuvvet sıfır olacak. Yani Yukarı çekenler aşağı çekenlere, sağa çekenler sola çekenlere veya herhangi bir yönde kuvvet varsa ters yönde başka bir kuvvete eşit olacak. Dengenin ikinci şartı da toplam tork sıfır olacak. Yani cismin neresine göre tork alırsanız alın, kuvvetlerin torkları birbirlerini dengeleyecek. Şimdi birinci denge şartını kullanıyorum. Yukarı çeken T1 artı T2 aşağı çekenlere eşitliyorum. Ne var burada? 10G ağırlığı var. Peki birinci denge şartından sonuca ulaştım mı? Hayır. T1 bölü T2 oranı soruluyor. Ben ikisinin toplamının 10G'ye eşit olduğunu buldum. Gelelim tork dengesine, yani dengenin ikinci şartına da başvurmak zorunda kaldık. O da arkadaşlar bir yere göre tork alacağım. Nereye göre alayım? Mantıklı olan arkadaşlar burada kuvvet sayısını azaltmaktır. Mesela T1'in olduğu yere göre tork alırsanız hem T1'in torkunu hem 4G'nin torkunu elemiş olursunuz. İşleme katmazsınız. Ve T2'nin torkunu 2G ile 4G'nin bu noktaya göre torkuna eşitlersiniz. Eşitleyelim. Onu da sol tarafta yapalım. T2'nin torku 1, 2, 3, 4. Yani burada T1'in asıldığı noktaya göre torkunu eşitliyorum. T2 çarpı 4 eşit olacak. 2G ile 4G'nin torkları toplamına buraya göre. 2G'nin torku 2G çarpı 1 artı diğeri 4G çarpı 3. 4G çarpı 3 dediğimizde bakın 4 tane T2'nin eşittir 12 artı 2'den dolayı 14G'ye eşit olduğunu, T2'yi çekersek de 7G bölü 2 olduğunu gördük. 7 bölü 2 3,5'tur arkadaşlar. O zaman ben bunu T2 eşittir 3,5 tane G olarak yazayım. İkisinin toplamı 10G idi. 3,5'u çıkarırsanız 6,5 kalır mı? O zaman T1'i de buradan çektiğimizde 6,5 tane G çıktı mı? Evet. Bize T1 bölü T2 oranı sorulduğu için bunları şimdi oranlıyorum. T1'e 6,5G dedik. 6,5G'nin T2'de 3,5G olduğu için 3,5G yazarsak bunları da oranladığımız arkadaşlar iki katını almak burada mantıklı. 13 bölü 7 şeklinde bir cevapla karşılaşmış oluruz. 6. sorumuzda bu şekilde bitirerek senaryomuzun soru çözümlerini gerçekleştirmiş olduk. Diğer soru çözümlerinde, konu anlatımlarında yine arkadaşlar kanalımızda görüşmek ümidiyle hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza kanalımızı lütfen tanıtmayı unutmayalım. Hepinize başarılar, kolay gelsin.